sekiz inç on bit devasa bir ekran ve dört K desteği var. S D I girişi var, H D M I girişi var ve çapraz bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Efendim bu videoda Portkeys'in son çıkardığı monitörlerden bir tanesi olan H S sekizi tüm detaylarıyla birlikte inceleyeceğiz. Bu arada beni desteklemek için kanalıma abone olmayı, bu arkadaşla ilgili bir sorunuz olursa video izledikten sonra yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Portkeys Türkiye'de de oldukça iyi bilinen bir marka. on bit olarak ürettiği paneller ise hem fiyat olarak uygun hem de teknolojisiyle ön planda. Bu videoda inceleyeceğimiz H S sekiz markanın dokunmatik ekranlı olmayan ilk sekiz inçlik modeli. Dış kutuyu açtığınızda ışıltılı bir giriş yapan H S sekiz insanlarda lüks hissiyatı yaratıyor ama bakalım kendisi de öyle mi? Kutuyu açtığınızda ilk önce monitör sizi karşılıyor. Hemen altında ise aksesuarlar var. Pakette bir tane silme bezi, D T A P'ten direkt olarak güç alabileceğiniz güç kablosu, bazı vidalar ve alyan anahtarı ile flash bellek çıkıyor. Bu belleğin içerisinde pek çok L U T var. Onları da isterseniz monitöre yükleyebiliyorsunuz. Monitör sekiz inç, yaklaşık olarak iki yüz sekiz, yüz otuz üç, elli milimetre ölçülerinde ve altı yüz yetmiş beş gram. Bu kadar ağır olmasının en büyük sebebi alüminyum bir kasaya sahip olması. Bu da onu dayanıklı bir hale getiriyor. Bu arada önde dört kenarda bazı vidalar göreceksiniz. Ön kısımda yer alan camı tutması için tasarlanmış vidalar bunlar. Monitör on bit, bine bir kontrasta ve bin yüz nit parlaklığa sahip. Yatayda veya dikeyde yüz yetmiş sekizer derece görüş açısı bulunuyor. Ekran çözünürlüğü ise bin dokuz yüz yirmi bin iki yüz olsa da dört K desteği mevcut. Sağ ve sol kısımda birer tane bir bölü dört inçlik vida yuvası mevcut. Üst kısımsa oldukça cafcaflı. dört tane fonksiyon tuşu, üçüncü bir bölü dört inçlik vida yuvası, kaynak değiştirme tuşu, çıkış tuşu ve menü çarkı yer alıyor. F bir Focus Peaking, F iki Zebra, F üç False Color ve F dört tüm skoplar şeklinde ayarlı ama isterseniz menüden bunları değiştirebiliyorsunuz. Tüm skopları açma işini Exit tuşuna basarak da yapmak mümkün. Gelelim işin en güzel kısmına. Şu an biri S D I'dan, diğeri H D M I'dan olmak üzere iki tane kamera bağlı. Üstteki input'a bastığınızda iki kaynak arasında geçiş yapabiliyorsunuz. Böylece tek bir monitör ile kameradaki görüntülere erişmek mümkün oluyor. Bunun dışında menü çarkını çevirerek aşağıdaki araçlar arasında geçiş yapabilir. Menü tuşunun ortasına basarak ana menüye giriş yapabilirsiniz. Alt kısımda giriş ve çıkışlar mevcut. H D M I çıkışı, güncelleme ve L U T yükleme için tip A U S B portu, H D M I iki sıfır destekli giriş, dördüncü vida yuvası, kulaklık çıkışı, üç G S D I girişi ve çıkışı ile güç girişi alt kısımda yer alanlar. Hem S D I hem H D M I olunca çapraz kullanım yapabiliyor mu diye bir baktım ki evet, S D I giriş yapıp H D M I'dan çıkış alabiliyorsunuz veya H D M I'dan girip S D I'dan çıkış alabiliyorsunuz.
Arka tarafta iki tane pil yuvası mevcut. Bu büyük bir avantaj. Görüntünün kesilmesini istemediğiniz durumlarda biten pili çıkarıp güç kapanmadan pil değişimi yapabiliyorsunuz. Bu arada paketten çıkan D tap kablosunda sinema kamerası benzeri bir kamera için pil kullanıyorsanız gücü direkt bu pilden D tap vasıtasıyla alabilirsiniz. Arka tarafta dört tane vida yuvası göreceksiniz. Bu VESA bağlantı ayakları. Hani şu büyük monitör veya T V'ler için kullanılan ayakları takabileceğiniz bir yuva yani. yüzde yüz olarak kullanılabiliyor. Paketten çıkan vidalar da ayağı sabitlemeye yarıyor. Arka kısımda yer alan sarı vidalı kısım ise dummy batarya. Harici olarak satılan B D bir dummy bataryanın dahili hali diyebiliriz. Sarı vidayı gevşeterek dört yönde bu bataryayı çevirebilirsiniz. Buraya genelde bir kablosuz görüntü aktarıcı takılıyor ama sizin F dokuz yüz yetmiş benzeri yuvaya takabileceğiniz başka bir aksesuarınız varsa onu da takabilirsiniz. Dönebilmesinin nedeni farklı aksesuarları rahatlıkla monte edebilmeniz. Ben genelde görüntü aktarıcı takıyorum. Kısa bir kabloyla da bağlantı yaparsanız temiz bir görüntü elde edebiliyorsunuz. Bu arada tabii ki ekstra pil kullanmanıza da gerek kalmıyor. Standart bir kamera üzerinde biraz büyük gibi görünse de özellikle ayrıntı görmek isteyenler için son derece ideal bir monitör. Paketten bir kolçuğu çıkmıyor ama sağlam bir kolçuğu ile kullanmanızı tavsiye ederim. Gelelim kullanımına. Ekran alt kısmında araçlar, sinyal çözünürlüğü ve F P S, kaynak adı, ses seviyesi ve pil durumunu görebiliyorsunuz. Menü çarkını çevirerek direkt araçlar arasında gezip çarkın ortasına basarak o aracı aktif hale getirebiliyorsunuz. Çarkın ortasına basılı tuttuğunuzda ise o araç ile ilgili olan ayarlara direkt olarak ulaşabiliyorsunuz. Menü için bu çarkın ortasına bir kez bastığınızda soldaki alan ve görüntü altındaki sekmeler açılıyor. İlk alanda görüntü ile ilgili ayarları yapabiliyorsunuz. Buradaki en güzel şeylerden biri oldukça fazla seçeneğe sahip olan bir anamorfik mod olması. Hatta isterseniz özel ayarınızı kendiniz de burada yapabilirsiniz ki genelde monitörlerde böyle bir özellik olmaz. Şu an arka ışık on üzerinden birinci seviyede. onda ona getirdiğinizde aşırı parlak olduğu için bu seviyede tutmak mantıklı. Ama tabii dışarıda gün ışığında çekim yaparken ona getirip kullandığınızda son derece iyi bir görüntü elde edebiliyorsunuz. Buradaki son kısım ise Kelvin ayarı. İkinci kısım kaynak seçimi. Bunu zaten üstteki tuştan da yapabiliyoruz. Diğer bölüm ise çıkışlar. Burada da çıkışın L U T'lu olmasını sağlayabileceğiniz gibi üç G çıkışını da ayarlayabiliyorsunuz. Ekran döndürme yine bu sekmeler arasında monitörün dört bir yanında vida yuvaları olduğu için dilediğiniz bir noktadan bağlantı yapıp sonrasında buradan döndürebilirsiniz. Fonksiyon tuşlarının işlevlerini hemen yanındaki sekmeden değiştirebilirsiniz ki tüm seçenekler burada mevcut. Sondan bir önceki sekmede monitör dilini değiştirebiliyorsunuz ama maalesef Türkçe mevcut değil. Bu menüden fan sesini birden ona kadar ayarlamak mümkün ki sıcak bir ortamdaysanız onuncu seviye soğutma için mükemmel olacaktır. Tabi seviye arttıkça ses de artacak. Sonuçta içinde bir fan var. Bu bölümde son olarak ekran pil seviyesinin gösterilmesini ayarlayabilir, kulaklık ses seviyesini değiştirebilir ve güncelleme yapabilirsiniz.
Paketten çıkan flash belleği kullanarak ve H S sekiz için gerekli olan güncelleme dosyasını siteden edinerek bu menü altından güncelleme yapmak mümkün olacaktır. Menüdeki son sekme L U T bölümü. Burada mevcutta pek çok L U T yüklü olsa da eğer isterseniz yine flash bellek yardımı ile dilediğiniz L U T'ları yükleyebilir. Sonrasında araçlardan veya kısa yol atama yaparak L U T'u aktif edebilirsiniz. Araçlarla devam edelim. İlk aracımız Focus Peaking. Direkt basarak aktif edebiliyorsunuz. Bununla beraber basılı tuttuğunuzda bu araç için gerekli ayarların tümüne de erişebiliyorsunuz. İkinci araç Zebra. Hemen onun yanında da False Color var. Burada R E veya kullanıcı tanımı olarak seçim yapmak mümkün. Yanında Waveform ve ayarlarını, onun yanında da ses ile ilgili ayarlar yer alıyor. Yanındaki araçtan L U T'u açabiliyor. Onun yanındakinden de görüntüyü croplayabiliyorsunuz. Diğer araç H D R. Onun yanında da Monocolor seçeneği mevcut. Sonraki araç ise rehber ki pek çok fonksiyonu barındırıyor. Ayrıca seçtiğiniz görüntü oranında görüntüyü maskeleyebiliyor ve daha rahat çekim yapabiliyorsunuz. Onun yanında merkez noktası işaretçisi ve son olarak kılavuz çizgileri görebiliyorsunuz. Bunu da farklı şekillerde sayılarda ayarlamak mümkün. H S sekiz dokunmatik ekranlı olmayışın avantajını fiyat ile sunuyor. Dokunmatik ekran olsa da zaten sürekli ekrana dokunan kişiler değiliz. Bu nedenle bu bir dezavantaj değil. Büyük olması daha önceden de dediğim gibi ayrıntı görme açısında son derece işinize yarıyor. S D I ve H D M I ile çalışması ve çapraz hatta hızlıca ikisi arasında geçişi de bu arkadaşı on bitlik çok iyi bir monitör yapıyor. Bu arada ürünün fiyat bilgisine açıklamadaki linkten ulaşabilirsiniz. Bu videomuzda Portkeys H S sekiz monitörü inceledik. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.